Selahattin Demirtaş'ta ne var? Tutuklama. Öldürmüşler mi? Cesedini parçalara mı ayırmışlar? Hayır. Ki Selahattin Demirtaş dün artık ötmeye başladı. Kusura bakmasın kimse. Öyle söyleyeceğim. Çünkü bu ülkede milliyetçi geçinen İYİ Parti'nin genel başkanı Meral Akşener bile Selahattin Demirtaş'a özgürlük dedi. Gelirse kapıma kahvaltıyı hazırlar veririm dedi. Görüşürüz dedi, konuşuruz dedi. Selahattin Demirtaş'ın cezaevinde olması yanlıştır dedi. Peki Selahattin Demirtaş ne için şu an cezaevinde? Kobani olayları sebebiyle. Düne kadar ne diyordu Selahattin Demirtaş? Benim Kobani ile hiçbir alakam yok, hiçbir ilgim yok. Ya kardeşim sen HDP karar aldığında insanlar sokaklara çıksınlar. Türk Silahlı Kuvvetleri Suriye toprağı içindeki Kobani'ye gidip yardım etmiyor. Orada DAEŞ Kobani'yi kuşatmış. Suriye toprağı içine girsin Türk Silahlı Kuvvetleri. Benim Mehmetçiğim canını tehlikeye atsın. Bir yandan PKK ile mücadele edilirken şimdi bir de PKK benzeri yapılanmaların bulunduğu o kasabayı DAEŞ'ten kurtarmak için benim Mehmetçiğim oraya gidecekmiş. 2014 şartlarında söylüyorum. Kimse 2022 şartlarında şimdi Mehmetçiğin Suriye'de olduğu şartlarla kıyaslamasın. 2014'te Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Mehmetçiğim Suriye topraklarında değildi. HDP onu istiyor. Diyor ki gitsin Mehmetçik, bizim adamlarımızı orada kurtarsın DAEŞ'ten. İnsanı kurtarır. Hepimizi, bütün insanlığı kurtarsın Mehmetçik. O konuda bir şey yok ama Mehmetçik'in kendisini, kendi can güvenliğini tehlikeye atıp hele hele o Mehmetçiğe kurşun sıkanların da olduğu, kurtarılmak istenen de sıkıyor, kuşatan da kurşun sıkıyor Mehmetçiğe. Mehmetçik gidip orada insani bir iş yapacakmış. İstedikleri şey lüksün lüksü bir şey. Şimdi Selahattin Demirtaş, o da Selahattin Demirtaş, dün duruşması var Kobani ile ilgili. Ya bir insanın yaralanmasını öngörmüş olsaydık o çağrıyı yapar mıydık diyor. Biz çağrı yapıldıktan sonra 37 kişi öldüğünde İçişleri Bakanı'nın haberi yoktu. Bizim haberimiz vardı. Biz bu provokasyondur deyip yatıştırmaya çalıştık. Yani 37 kişinin ölümüne sebebiyet verdik diyorsun sen. Başka ne? Ne diyorsun? Çağrıyı yaptık. Ondan sonra insanlar sokağa döküldü.
37 insan öldü. Toplamda da 53 insan. Bir de öbür taraf, yani karşılıklı göstericilerden ve masum insanlardan ölenler var. Onları ayırt ediyor Selahattin Demirtaş. 53 insanın ölümüne sebebiyet verdik. Sonradan provokasyon olduğunu... Ne yapıyorsun sen ya? Siyasi partinin genel başkanısın, eş başkanısın. Halkı sokağa çağırıyorsun. Sonra halkı sokağa çağırdıktan sonra 53 insan ölüyor. Utanmadan, sıkılmadan beni bırakın diyorsun. Bir gün eşini çıkartıyorsun, bir gün anneni çıkartıyorsun medyaya. Fox TV'ye, bilmem ne TV'ye. Oğlumu özledim, oğlumu göremiyorum. Yasin Börü'nün annesi oğlunu özlemiyor mu? O Kobani olaylarında 3. kattan atılan o Selahattin Demirtaş'ın çağrısıyla sokağa çıkan insanlar tarafından öldürülen Yasin Börü, 16 yaşındaki Yasin Börü'nün annesi Yasin Börü'yü özlemiyor mu? Yasin Börü'yü görebilecek mi dünyada artık o anne? Göremeyecek ama Selahattin Demirtaş cezasını bitirir. Ondan sonra annesiyle buluşabilir. Selahattin Demirtaş mezara gitmedi. Gitsin cezaevinde de görüşebilir. Böyle bir tabloda Selahattin Demirtaş özgür olmalı diye Avrupa Birliği'nden, Avrupa Konseyi'nden, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nden kararlar çıkıyor. Şimdi gelelim.